Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere X O'nun güzel bir etkinliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Kendi sosyal medyalarında da testnetini duyurmuşlar. Bizler erken erişim ve testnetinden güzel bir kazanç elde etme imkanına sahip olabiliriz. Yapmamız gereken çok basit adımlar var arkadaşlar. Herhangi bir şekilde şu anda hiçbir şekilde yatırım yapmamıza gerek yok. Sadece ve sadece yapmamız gereken bir iki işlem var. Bunları da sizlere adım adım bahsetmiş olacağım. Videomun açıklamalar kısmına gerekli linkleri vermiş olacağım. Etkinlik linkine tıkladığınızda sizleri bu sayfaya aktaracak. Kendi ve direkt testnet sayfasına. Burada yapmamız gereken şey connect diyorsunuz arkadaşlar. Connect butonuna tıkladığınızda sizlere bir mail adresi yazmanızı istiyor. Buraya mail adresimizi yazıyoruz. Continue diyorsunuz arkadaşlar. Buraya hızlı geçeceğim mail adresimizi. Şimdi buraya geldiğimizde aslında buraya bir kod geliyor. Mail adresimize bir kod geliyor. Evet arkadaşlar, mail adresimize gönderilen kodu alıyoruz ve buraya yazıyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Sizler ilk zaman yaptığınızda Create Account çıkacak arkadaşlar sizlere. Öncelikle bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Sonra normal zamanda girişlerinizde ise biraz bekleyin. Bu ekran gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu ekran direkt gelir. Normalde ilk hesap oluştururken Create Account, yani yeni hesap oluşturun diyorsunuz. Hesabınızı oluşturduktan sonra içeriye giriş sağlıyorsunuz. İçeriye giriş sağladığımızda zaten bizleri şöyle bir ekran karşılayacak arkadaşlar. Böyle bir ekran karşılayacak. Testnet sayfamıza burada gelmiş bulunuyoruz. Burada belirli başlı yapmamız gereken görevler var. Öncelikle Twitter hesabımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Sonra Discord hesabımızı bağlıyoruz ve verify yapıyoruz arkadaşlar. Verify yapmayı zaten çoğu arkadaşımız biliyor. Bilmeyenler olursa yardımcı olabilirim. Videomun açıklama kısmındaki Telegram adresimden de bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sonra burada yapmamız gereken ikinci bölge ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bir paylaşım görevi var. Paylaşım görevini yaptıktan sonra burada bir mintleme işlemi var. Bu ücretsiz arkadaşlar. Üzerine tıklıyorsunuz. Mintleme işleminiz gerçekleşmiş oluyor. Ve referral bölüm var. Şurada da iki tane referansınız olduğu takdirde buradaki göreve rahatlıkla, yani önümüzdeki dönem açılacak göreve rahatlıkla katılmış olacağız. Bu da bize bir avantaj sağlamış olacak. Şayet multi bile buradaki referans bölümünü multi bile rahatlıkla halledebilirsiniz. Referral bölümünde arkadaşlar, referans bölümünden görmüş olduğunuz gibi buradan kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ve şuradaki aslında e, ne kadar çok puan toplarsanız arkadaşlar burada e, mintlemeniz gereken bir, iki, üç ve toplamda dört adet mintleme işlemimizi yapacağız. Mintleme işlemini yaptıktan sonra geri kalan statümüzü buradan e, kontrol edeceğiz. Şu anki işte haftalıkta vesairede hangi listede olduğumuz buraya çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi şu anda buradayız. Ve referral bölümünden bir tane referansımız var. Buradaki görevin asıl amacı dediğim gibi önden erken erişim sağlamak diyebiliriz. Şimdi Twitter adresine geçiş yapacağım arkadaşlar. Twitter adresinde de zaten resmi duyurularını paylaşmış durumda.
X O'nun Twitter adresine geldiğimizde toplamda iki yüz seksen yedi K'lık bir e, takipçi kitlesine sahip arkadaşlar. Şöyle <clears throat> e, takip eden projelere baktığımızda ise bazı tanıdık projeler var arkadaşlar. Speed I D olsun, Lab Cosmos var arkadaşlar. Bunlar takip eden <clears throat> projeler. Yani tanıdık olaraktan bahsediyorum. X D P Wallet varmış. Yani yine bir wallet. Ee, şöyle aşağı doğru bir inelim. Ee, Mint, Mintable varmış. Mart Wallet varmış. Aptos ve Sui'nin kullanmış olduğu. Aşağı doğru inelim. Bakalım Phantom cüzdanı varmış. Yine Solana'nın ekosisteminde olan bir cüzdan. Şimdi aslında bizi alakadar eden bölüm ise arkadaşlar en önemli şey burada vermiş olduğu Mainnet Testnet arkadaşlar. Yani az önce sizlerle bahsetmiş olduğum bölge. Ve buradan da takip edebilirsiniz. Mutlaka ve mutlaka Twitter'ı takip edip bildirimlerini açın ki herhangi bir gelişme olduğunda buradan ekstra bir etkinlik çıkarsa sizlerin de haberi olmuş olsun. Asıl amacımız aslında bizlerin buradaki ücretsiz testnetine katılıp gelecekte verdikleri etkinliklerden güzel bir kazanç elde etmek diyebilirim. Testnetler bildiğiniz gibi e, gelecek vadeden projelerde bazen baktığınızda güzel kar marjları verebiliyor. Ücretsizdir, bedavadır. Ben gereken gelişmeler oldukça sizlere Telegram duyuru kanalımdan sürekli paylaşımlarda bulunacağım. Mutlaka ve mutlaka Telegram duyuru kanalımı takip etmenizi öneririm. Bütün gelişmeleri oradan takip edebilirsiniz. Şimdi sadece yapmamız gereken Twitter adresimizi, Discord'umuzu bağlayıp şurada bir Twitter'da paylaşım yapmak, sonra N F T'mizi mintleyip iki tane multi yapıp buradaki görevi tamamlayıp buradakinin açıldığında buraya hak kazanma şansına sahip olmak. Tabii ne kadar çok referansınız olursa burada X P puanlarınızı toplayarak da buradaki toplamda dört mintleme işlemini yaparsanız gelecekteki paydan daha fazla pay almış olursunuz. Etkinlik dağıtılırken yapmış olduğunuz X P puanına göre sizler payınız daha fazla olmuş olur. Onu da öncelikle belirtmiş olayım. Şimdi arkadaşlar anlatmam gereken gerekli bölümler burası. Yarın bir gün belki güzel bir etkinlik daha düzenler. Onları da elimden geldiği kadar sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bundan sonra artık testnetler ve etkinlikler, ücretsiz etkinlikler kısmından sizlere en güzel karı veren, güzel kazandıran projeleri adım adım paylaşmaya çalışacağım. E, videomu faydalı bulduysanız arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak bu tarz etkinliklerden erken haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.